Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bugünkü video içeriğimiz evinizin bahçesinde, balkonunda patates yetiştirmek isteyenlere özel. Patates dikmek için hala geç kalmadınız. Şimdi biz bugün kömür çuvallarına patateslerimizi dikeceğiz. Bunun için öncelikli olarak çuvallarımıza toprak doldurma ile başladık. Çuvallarımıza toprak doldururken ara ara toprağın içerisine otların yapraklarını kürek yardımı ile kıyıp koyuyoruz. Bu yaprakları koymamızdaki amaç toprağımıza gübre olacak bu yapraklar. Bunun için toprağın içerisine yapraklarımızı atıp karıştırmaktayız. 7 çuval toprak doldurduk. Çuvallarımızın ağzını elimizle kıvırıyoruz. Patates tohumu olarak evimizdeki mutfağımızın dolabında çillenmiş patateslerimizi tohum olaraktan kullanacağız. Bu sayede patateslerimizin ziyan olmasını da önlemiş oluyoruz. Patatesler tamamıyla çil atmış. Çil attığı için artık bunlar ya çöpe gidecek ya tohum olacak. Biz tohum olaraktan değerlendirmek istedik. Çuvalların ağzından birer kürek toprak alıp çuvalın ortasına patatesimizin çilleri yukarıya gelecek şekilde koyuyoruz. Ardından toprakla üstünü kapatacağız tekrar. Dikim işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Her çuvalımızda aynı dikim işlemini uyguluyoruz. Patatesleri çok derine dikmiyoruz. Bir kürek toprak aldıktan sonra hemen çuvalın ortasına patatesimizi çili yukarı gelecek şekilde koyup toprakla üstünü örtüyoruz. Dikim işlemini bitirmiş oluyoruz. Bu patateslerimizi dikerken bu çillerini kırmamaya özen gösterelim. Her çuvalımıza birer tane patates diktik. Şimdi sıra gübre verme işlemine geldi.
Çuvalların sağına ve soluna elimizle hafif oyup çok olmayacak şekilde güvercin gübresi koyuyoruz. Güvercin gübresini koyduktan sonra toprakla üzerini kapatıp gübre verme işlemini de tamamlamış oluyoruz. Sadece patateslerimizde güvercin gübresi kullanmaktayız. Güvercin gübresinin dışında hiçbir fenli gübre kullanmıyoruz. Patateslerimize gübre verme işlemini bitirdikten hemen sonra can sularını vereceğiz. Çuvallara çok aşırı şekilde su dökmüyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde su vermemiz yeterli oluyor. Bugün sizlere kömür çuvallarında patates dikimi nasıl oluyor onu göstermeye çalıştık. Sizler de evlerinizde çillenmiş olan patateslerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Biz çuvallarımızı bahçemize koyduk. Tabi siz dilerseniz evinizin balkonuna da çıkarıp balkonunuzda da patateslerinizi yetiştirebilirsiniz. Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video hakkında sorularınız olur ise videonun altında yer alan yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimizden geldiğince en kısa süre içerisinde yanıt vermeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka paylaşımda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.